Görevlisi. Ben satmayacağım bunu. Geldi pazarlığı. Aleykümselam. 5 lira, 5 lira. 5 lira. 5 lira abi. Kim hangisi ya, hangisi ya? Abi 250'den 220'ye düştü. Daha ne yapayım? Abi dur, kaç kişi var?
Arkadaşlar, Otopro kanalından merhaba. Yeni bir içerikle karşınızdayım. Bugün otopazarında satılan Ford Focus araçları sizler için çekeceğim. Ford Focus piyasası nasıl? Focus mk1 fiyatları ne civarda gibi sorulara yanıt bulabileceğiniz bir video hazırlıyorum arkadaşlar size. Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizlerden ricam, istirhamım, yani videomu beğenip kanalıma da abone olmanızı istiyorum. Bu ne için önemli? YouTube bir kanalı büyütmek için, daha fazla kitlelere ulaştırmak için işte beğeniye, yoruma, kanala abone olmaya çok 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 önem veriyor. Hatta hype puanı denen bir yer var. Bir sekme var daha doğrusu ekranda. Oraya da dokunup hype puanı verirseniz, bunların hepsi arkadaşlar tamamen ücretsiz. Bana katkı sağlayacak sadece. Kanalımın büyümesine yardımcı olacak. Ben de bu işi daha hevesle yapayım istiyorum. Evet, Ford Focus piyasasını arkadaşlar çekmeye hemen başlayalım. Araçlar çekmeye başlayalım. Fiyatlar ne civarda sizlere gösterelim. Evet arkadaşlar, hemen bir tane mk1 Focus gördüm. Hatta bir tane değil, 3 tane şöyle yan yana, hepsini size çekeceğim. Önce şöyle bakın. Şu aracın irtibat numarası, motor 0, muayene 0, airbag, ABS, klima hepsi aktif, otomatik cam, ağır hasar kayıtlı diyor. Şöyle size onu göstereyim arkadaşlar hemen arabanın içini. Bu ağır hasar kayıtlıymış arkadaşlar. Normalde piyasası bunların biraz daha pahalı ama bu aracı arabanın sahibi 330.000 TL istiyor. Şöyle içini döşemesini falan size göstereyim. Şöyle yapacağız. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Arabanın içi de bu şekilde, döşemeleri falan fena değil. Şöyle kozmetiği güzel duruyor. Önce bir de dışını şöyle çekeyim. Tavanda şöyle güneş yanığı var. Araba bu arkadaşlar. Şöyle şu kapısını da açayım mı? Açalım bir de oraya bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu kozmetiği fena değil aracın. Kliması falan aktif çalışıyormuş. Evet, bu aracın fiyatını da hemen size aktarayım arkadaşlar. 340.000 TL istiyor. Pazarlıkta yaparız diyor. İrtibat numarasını arayabilirsiniz. Hemen yandakine geçeyim. Diğer aracımız da bu arkadaşlar. Bu güvenlik paket. Bu da 2000 model Ford Focus Ambiente. 303.000'de otomatik cam, merkezi kilit falan fistan. Motor Union'e sınıf demiş. Aracı şöyle göstereyim. Bu boyalı arkadaşlar tabi arkadaşlar. Temizlik boyası yapılmış.
Aracımızın şöyle size göstereyim. Şu yanda da bir tane hatchback var, onu da çekeceğim. Bunun içine de bakalım mı? Bunun içi de yine öbürü gibi fena değil arkadaşlar. Bu araca ne kadar istiyorlar arkadaşlar? Şurada Google Android Play ekran mı diyorlar buna, ne diyorlar arkadaşlar bilmiyorum da işte. Siz biliyorsunuz ne olduğunu zaten. Geniş bir ekranı var şöyle. Bu da diğer Focus mk1 aracımız arkadaşlar. Şöyle önden göstereyim bunu da. Sağına soluna bakın. Arabadan önce göstereyim. Bu arada 350 istiyorlar. Evet, şu yandakine geldim. Bu da yine 2000 model Gia. 299 bin kilometrede. Motoru temiz diyor. 2026'nın 10. ayında muayene yapılmış. Yani geçtiğimiz ay bir aylık muayenesi var. Lastikler, kışlık lastikler yeni. Bununki de şöyle göstereyim. Bu da öyle. Bu da hatchback kasası arkadaşlar. Bu Gia motoru yalnız diğerlerinden farklı olarak. Bunun fiyatı da o yüzden biraz farklı, onu da söyleyeceğim şimdi size. Kozmetiği şu şekilde arkadaşlar, bakın. Görün, şunlarda şöyle hafif soyulma var da bunlar da kronik. Hepsinde oluyor yani. Ben daha olmayanı çok nadir gördüm bunun arkadaşlar. Şöyle size bunları aktarıyorum. Bu arabanın fiyatını da söyleyeyim. Bu hatchback. Buna da 380.000 TL istiyor. Pazarlıkla bizim kanaldan adınızı söylerseniz biraz daha indirim yapacağını söyledi. Aracın sahibi arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum bunları size. Bu da hatchback olan Focus mk1. Kasa bu Gia yalnız. Motoru bu da bu şekilde arkadaşlar. Niçin Ford çekiyorum? Genelde mk1 bu hafta çok gördüm. Ankara'nın her zaman söylüyorum, yerli ve milli arabası mk1. O yüzden pazarda da çok var. Bu aracı da sizler için çektim. Evet, başka araçlarda bakalım. Ankara'nın yerli ve milli arabası Focus mk1 arkadaşlar gördük. 2002 Focus diyor. 1.6 Gia motorlu, 279.000 kilometrede. Benzin, LPG değişensiz, iki parça manuel boya. İstediğiniz ekspertize götürün diyor arabanın sahibi. 465.000 lira istiyormuş bu arabaya. Arkadaşlar bu Ankara araba, sürekli söylüyorum da söylemekten de bıkmadım mı diyeceksiniz. Ankara'da gerçekten çok bir ara ticari taksilerde falan da bu Albea'dan Malbea'dan sonra en çok kullanılan arabaydı bu. Şöyle göstereyim size. Şu araba Taksi çıkması değil, onu söyleyeyim arkadaşlar. Fiyatını da biraz bir şey yapacağını söyledi arabanın sahibi abimiz. Şöyle arkadan da bu MK1'in görüntüsünü çekeyim size. Şu da MK1'in yan tarafı. Motorunda falan herhangi bir problem olmadan söyle bir şöyle eksiği ön camında kırık. Piyasayı bu şekilde çekmeye devam ediyorum. Özellikle bu videoda MK1'leri çekeceğim arkadaşlar. 1, 1.5 artık ne denk gelirse hepsini size göstermeye çalışacağım. Ford Focus'lardaki bu modelleri. Evet, Focus mk1 2001 model 1.6 benzinli ambiyante paket 340 bin lira yazmış. Şöyle göstereyim, 280 bin kilometrede bu araba arkadaşlar. Şöyle içinde göstereyim size. Arabanın içi de bu. Ford Focus mk1 pazarına şöyle göstereyim arkadaşlar. Fiyat aralığı artık aklınıza yavaş yavaş oturmaya başlamıştır. Ford Focus mk1 araçları böyle özellikle çekiyorum ki piyasayla alakalı, bu araçların piyasasıyla alakalı bilgi edinin. Ankara'nın yerli ve milli arabası Ford Focus mk1 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Vallahi göğsünde möğsünde herhangi bir sıkıntı görmüyorum. Fiyat olarak işte 340 bin lira yazmış. Fiyat olarak alınabilir. Ama arabanın ben sahibi değilim. Kefil olamam, bir şey yapamam. O yüzden bir şey söyleyemem. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arabayı size bu MK1. Evet, Focus mk1 araçları çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. MK1 pazarı diyelim buna. Ambiyant paket 275 bin kilometre 380 bin TL parası var. Tavan hariç temizlik boyalı, takas olur yazmış. De, şimdi duymuşsunuzdur da yan tarafta konuşuluyor da 370 bin liraya veririm diyor bu arabayı arabanın sahibi. Şu yandakinden biraz daha diri duruyor araba, işin açığı. Öyle söyleyeyim. Focus MK1 bu araç arkadaşlar. Otopazarında biz Ford Focus mk1 araçları çekiyoruz şöyle içlerini özellikle her tarafını çekmeye çalışıyorum. Bu da dikkatimi çekti. Göstereyim arkadaşlar size. Focus mk1 kasa yine bir modelli. Ben başka modellere, başka araçlara, Focus mk1 araçlara bakmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, Focus MK1'lere devam.
285.000 kilometrede 2004 model 1.6 Focus Comfort paket. Çalışmanın aksamı yok demiş. Muayeneye full bakımlı, masrafsız, mantıksız takas, mantıklı takas olur diyor. Mantıksız takas olmaz zaten. Birinin mantıklı bir hareket yapması lazım. Şunu şöyle size göstereyim arkadaşlar. Genelde hep kırmızı gördüm. Kırmızı çok da şöyle gümüş griyi görünce onu da çekeyim dedim. Ha, bir tane de burada bak kırmızı var. Yine Focus mk1, Ford Focus mk1 Ankara'nın yerli arabası, milli arabası. Ankara'da her yerde görürsünüz bunu. Bu da yine güvenlik paketli. Muayene sıfır demiş. Sorunsuz, full bakımlı. Tavan, kaput, bagaj boyası demiş arkadaşlar. Şöyle şunu da göstereyim. Şu da 349 bin lira. 2000 model. Bu da 2 ST arkadaşlar. Bol ekstra diyor. Şöyle üstünde sunroofu var. Ford Focus mk1. Şöyle önünde de Osmanlı tuğrası var. Onu da size göstereyim. Bunlar hatchback arkadaşlar. Şöyle aracı da size içinde göstereyim. İşte arkadaşlar müzik sistemi falan yapmış kendince. Ambiyans aydınlatma falan filan. Ambiyans aydınlatma şurada arkadaşlar. Şuraya görüyorsunuz bak, şurada istediğiniz renkte yanıp sönen ışıklar yapıyor. İşte bunlar da ambiyans aydınlatma. Bu da böyle bir hatchback Focus mk1 arkadaşlar. Bu bir de aynı zamanda sport olanı, yani arkada kapı yok. Çift kapılı modeli. Hemen şu karşıda da bir tane gördüm. Ya pazar resmen Focus mk1 var. Dolu kaynıyor. Kum gibi. Tam güvenlik paketli. Değişen yok. Full bakımlı, masrafsız. 299.000 yazmış. 2001 model. Hemen şurada da bir tane yine Focus mk1 gördüm. 2002 model arkadaşlar. 1.6 GIA motorlu, 215 binde 3 parça boyalı, full bakımlı demiş. Şöyle şuradan arabanın içinde size göstereyim mi arkadaşlar? Focus mk1. Şuna şöyle arkadaşlar, kliması. Şurası bagajı arabanın. Şöyle size göstereyim. Başka MK1 var mı? Şurada bir tane yine Focus mk1 gördüm arkadaşlar. Onu da size göstereyim. Yine gümüş gri bir araba. Araba şu. İrtibat numarası şu arkadaşlar. Şuradan arayıp sahibiyle görüşebilirsiniz. Konfor paket, hatasız, değişensiz demiş. 288 bin kilometre de kurban olduğum bir Fiyat miyat da yazaydın daha iyi olurdu da. İlgilenenler arkadaşlar oradan aracın fiyatını öğrenebilir, pazarlığını kendi yapabilir. Her zaman söylediğim, yine söylemekten bıkmayacağım. Araç alırken kim olursa olsun kesinlikle ve kesinlikle aracın motoruna, yürüyene baktırsın. Evet, Focus mk1 pazarına devam edelim. Beyler, Ford Focus mk1 pazarındayız. Şöyle gösterelim. 2002 model Gia hatchback olan bir Focus mk1 kasa var. Otomatik, bir parça değişen, iki parça boya var diyor kardeş. Motor nasıl kardeşim?
Abi açayım mı abi?
Yo, söylemen yeterli. Açmana gerek yok.
Abi motorda şanzımanı bir dakika.
Heh. Aç kardeşim kapıyı.
Kilitlendi mi abi?
Şöyle aracın içini göstereyim size. Evet. Sen anlat kardeşim. Ben seni dinliyorum.
Abi motor şanzıman bakımları her şey yeni.
Evet.
Şanzıman bakımları daha geçen yeni yaptım. 10.000 lira para verdim. Filtre, şanzıman sönümleri değişti.
Bu araba 2002 model araba değil mi?
Daha bakımı. 2002 evet.
23 yaşında araba. Bu arabada boya değişen şu bu çok önemli değil.
Evet. Doğru abi. Öyle öyle.
Doğru mu kardeşim? Sen bana neden motoru iyi mi?
İyi.
Şanzımanda sıkıntı var mı?
Yok.
Otomatik vites.
Evet.
Geri kaçırma şu bu yok değil mi?
Yok abi, bakabilirsiniz.
Atma ötme olmasın. Şasede, podyede, direklerde herhangi bir problem var mı?
Yok yok. Hiçbir şey yok abi.
Yok. Evet arkadaşlar, Ankara'nın milli arabası bu. <clears throat> Ford Focus mk1.
Evet.
Doğru mu kardeşim? Bu da hatchback. Şöyle gösterelim. Buna ne istiyorsun kardeş fiyat?
Abi 380 diyorum da pazarlık olur ya.
<clears throat> 380 diyorum, pazarlık olur. Ben şöyle aracın sağını solunu açabilirsin.
Açayım mı açayım?
Anahtar yanındaysa aç. Şöyle göstereyim. Heh. Arkadaşlar şurada orijinal stepnesi duruyor.
Orijinal sitesi. Kilolu kitapçıkları, her şey var.
Her şey duruyor.
<clears throat>
Arkadaşım gerekli olan her şeyi size söyledi. Fiyatı da pazarlık yapılabileceğini söylüyor. Şöyle göstereyim. Yine bakın şöyle otomatik viteste bu. Bayanlar için ideal bir araç olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Eyvallah, hayırlı işler kardeşim. Evet, MK1 pazarına devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Focus mk1 kasa araç fiyatları serimize devam ediyoruz. Yalnız bu Focus MK1.5. Nereden anladınız? Hemen farları görüyorsunuz. Burada farlarındaki değişiklik şöyle göstereyim. Hatasız, değişensiz, bir tam bir lokal boyası olduğu sene 288.000 kilometreymiş bu araç. Şöyle arkadaşlar, evet. Fiyatı da bana duydunuz arkadaşlar. 445 diyor. Şöyle şu içinde çekelim arabanın arkadaşlar. Hatasız, boyasız diyor Ford MK 1.5 için arkadaşlar. Bunlar klimalısı. Manuel vitesli Ford Focus MK 1.5 bunlar. Geç dayım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da arabanın arkadan görünüşü. Hatasız, değişensiz demiş. Ford MK1 için fiyatı da 480.000 TL istiyor. Duydunuz. Pazarlıkta yapılır buna.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Focus mk1 buçuk.